Merhaba sevgili izleyiciler, günaydın hepinize.
Merhaba.
Bol kazançlı, keyifli, böyle hoş ve neşeli bir gün diliyoruz. Tabii ki PhillipCapital ailesi olarak bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Başlayacağız. Anlamamak mümkün değil. Şu an aramızda Burcu yok. Burcu gerçekten çok canı gönülden bir şekilde dün zor şartlarda çalıştı. Bir sağlık problemi vardı. Hatta şaka bir yana bana dedi ki ya abi ben sağ en açık tarafa oturayım. Yayının ortasında bile belki izin almak zorunda kalabilirim. Ama ona rağmen bu yayını tamamladı. Bizden izin aldı. Dedi ki ya ben bugün yokum. Siz durumu idare etmeye çalışın. Burcusuz bir günde ne kadar idare edebilirsek. Biz de o zaman rakamları konuşturalım. Çok ekstra bilgiler vereceğiz diyelim.
Elinize.
Bir heyecan fırtınası yaratalım ki açığı kapatmaya çalışalım. Ne oluyor Metin? Yani yine güzel gitti mi, gidiyor mu? Yavaş yavaş hisselerde ayrışma mı başladı? Bugün nasıl bir güne başlıyoruz?
Yani ayrışma hep vardı zaten. Endeksi taşıyan hisse senetlerinde bir miktar zayıflık görüldü. Ama bankalar dün destek verdiler endekse. Daha fazla eksi kapatmasının önüne geçtiler.
Peki.
Yani bu hafta içerisinde yine merkez bankaları burada piyasalara yön verecek gibi gözüküyor. Merkez Bankası'nın bankalarının kararlarını şey yapacağız, takip edeceğiz.
Tamam.
Bilançolar gelmeye devam ediyor. 19'una kadar daha tamamlanmalarını bekleyeceğiz.
Peki.
Sonrasında da yeni bir beklenti bulamazsak bir kar realizasyonuna gitme ihtimalimizden bahsedebiliriz.
Anladım. Ama şu ana kadar 19'una kadar hala da bizi sürükleyen, özellikle konsolide dediğimiz o büyük bilançolar da beklentiler var.
Var. Mesela dün Tüpraş geldi. Oldukça başarılı bir bilanço olduğunu söylemek lazım ki ikinci çeyrekleri çok parlak değildir şeylerin, rafineri şirketlerin ama çok yüksek cranking marjları sayesinde bu sağlanmış.
Peki.
Bir miktarda tabii vergi geliri de yazılmış şirkette, ertelenmiş vergi geliri olarak. Bugün bunun fiyatlamasını zannedersem yapar. Çünkü birkaç gündür petrol fiyatları aşağı geliyor diye bir baskı vardı şirketin borsadaki fiyatı üzerinde.
Hı hı.
Artı bir de İran'la ilgili bir takım anlaşmalar söz konusu olabilir. Oradan da biliyorsunuz ucuza petrol alıp daha yüksek kar marjıyla satma ihtimali olan şirketlerden bir tanesi Tüpraş. Dolayısıyla bugün bilançoyu da konuşuruz.
Zaten bilançoyu da birazdan bir an göreceğiz. Şimdi Burcu'nun yaptığı işi biz yapmaya birazcık çalışalım. İşte bugün ne haberler var, güzel haberler var mı diye. GESAN'dan geldiği gibi her zamanki haberlerden işte diyor ki 7.77 milyon dolar bedelli anahtar teslim bir GES yapım işine giriyorum diyor.
Arkasından yine 76.7 milyon lira olan bir ihalede en iyi teklifi verdim diyor. Yani GESA'nın sürekli aktardığı pozitif iş alma haberleri var. Birkaç tane bedelsiz sermaye artırımı var. Manas iç kaynaklardan %318 demiş. Orçay %339.78 bedelsiz sermaye. Bunlar SPK'ya başvurmuşlar. Pegasus zarar gelmiş ama beklenenin çok altında bir zarar gelmiş. Onu da bilançolar bölümünde sohbet edeceğiz. Sasa neredeyse Adana'yı satın almış. Diyor ki Adana ili ilçesine bulunan taşınmazların satın alınması için ihalesi 2.14 milyar TL teklifle Sasa'nın lehine sonuçlandı diyor. Yine dün bir 4 milyon metrekare falan bir yerden konuşuluyordu. Adana'da bir sürü yer alıyor Sasa işleri büyütmek için. Ulu'nun bağlı ortaklığı sermaye arttırıyormuş. O da ona katılıyormuş. Ondan sonra Seyitler Kimya demiş ki %58 bedelsiz vereceğim. Sonra yok öyle değil %43.90 vereceğim demiş. Revize etmiş. Falan falan diye devam ediyor. Başka çok da önemli bir haber yok. Şimdi vadeliye bir bakalım. Vadeli yine klasik 0.64 yukarıda keyifli bir başlangıç var. Metin, hemen bilançolara bakalım istersen. İki tane bilanço var bugün. Bir tanesi üzerinde konuştuğumuz Tüpraş'tı. Tüpraş'a bakalım, ne diyorsun?
Şimdi çok parlak bir görüntü var burada. Satışlar %300 artmış. Brüt kârda %500'lük artış var. Hani operasyonel taraf gayet başarılı.
Hı hı.
Burada çeyreklik 10.60 herhalde TL bazında şirketin tarihindeki en yüksek açıkladığı kar rakamı olabilir.
Hı hı.
Totalde de zannedersem işte yani yıl sonu beklentilerini de yukarı doğru çekecek bir rakam. Bir miktar ertelenmiş vergi geliri var bunun içerisinde. Çok parlak görüntü sebebiyle pandemide net borç 11.2 milyar TL'ye kadar yükselmişti. Bu net nakit pozisyonuna dönüşmüş.
Hı hı.
5.4 milyonluk şirketin kasasında net nakdi var.
Hı hı.
Bunun ana sebebi, yani bu yüksek karlılığın ana sebebi özellikle bu Rusya'daki rafinerilerin ihracata kapanmasından kaynaklı cracking marjlarının, ki artan talep de var burada. Hem dizel ürünlerine artan talep var, hem jet yakıtlarına artan talep var. Burada da ürün rafinaj marjlarında inanılmaz yüksek rakamlar yakalanmış.
Zaten dediğin çok belli. Bak, satışlar %300 artıyor. Brüt kar %500 artıyor.
Aynen öyle. Burada şirket kendi beklentilerini de rafinaj marjlarını da 8-9 dolarlardan 13-14 dolarlara kadar çekti. Beklentilerini de yukarı doğru çekti.
Peki.
Şimdi 3. çeyrek Tüpraş'ın en iyi çeyreklerinden biridir. Ona ilgili bir beklenti.
O ne diyorsun?
Tabii şöyle karlılık olarak belki bundan daha iyi gelmez çünkü cracking marjlarında bir düşüş eğilimi var.
Bundan daha da iyi gelecek yani. Peki.
Ama parlak bir dönemdir. Normalde mevsimsellik olarak 3. çeyreği de kötü geçmez. 4. çeyrek zayıf geçer. Dolayısıyla hani Tüpraş burada endeksi taşıyan lokomotif hisselerden bir tanesi olabilir.
Peki.
Çok iyi bir bilanço olduğunu söylemek lazım.
Peki devam edelim. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Güzel de bir soru geldi. Tamam, amma da güzel bilanço. Defter değeri FK gördüğümüzde orada işte 2.60'e Pegasus'a bakıyormuşuz. Geri geldik. Bu önemli değil Mazhar'cığım. Fiyat kazanç 5.18, defter değeri 2.5. Orayı çarptım mı 13-14 gibi bir şey çıkar. Ne diyorsun? Yani böyle bir şirket için 13-14 FK defter değeri ucuz değil mi?
Ucuz. Yani fiyat özellikle yıl sonu karını büyük ihtimalle yukarı revizeler gelecektir kurumlardan.
Ucuz. Hı hı.
Fiyat revizeleri de gelecektir ki yani kar rakamı beklentilerin neredeyse %50 üzerinde.
Peki.
Yani buna revize gelir, fiyat hedefleri daha yukarı taşınır.
Bir izleyicimiz soruyor. Genelde böyle oluyor diyor. Ondan sonra açıldı mı %2, %3 aşağı geliyor. Aman bilanço geldi, beklenti bitti. Şu oldu, bu oldu. Bugün böyle bir şey görür müyüz? Yoksa aman ne güzel bilanço diye yukarı doğru gider mi?
Ya mutlaka kısa vadeciler kar realizasyonuna gidiyorlar ama bir yerde karşılanıyor ve hareketin devamının geldiğini görüyoruz.
Örnek bir, dün Ayen'de rastladık buna. Ayen açıldı, %3 aşağı geldi.
Evet. Aynen.
Kısa vadeciler verdi. Ondan sonra o daha bunun 3.
Aynen.
çeyreği ne gelecek? Daha bunu analizciler işleyecek, bakacak, edecek dedi. Tekrar toparladı, aldı gitti.
Yani şeyde o yani enerji şirketlerinin hepsi çok parlak getiriyor ama AE'nin şöyle bir güzel tarafı var.
Hı.
Avrupa piyasasında euro bazlı elektrik satma imkanı var.
Ya Fransa'da son 5 ayda 4 kere elektrik fiyatları rekor kırdı. Ben sırf Ayen yüzünden takip ediyorum. Yani Ayen'in haline bak. Bir taraftan dövizle satıyor, döviz artıyor. Öbür taraftan da Fransa'da elektrik fiyatları rekor kırıyor. Yani adam daha ne yapsın yani? Gibi gibi gibi. Evet, Tüpraş'ta işimiz bitti. Sayfayı çeviriyoruz. Bir sonraki Pegasus. Ne diyorsun Pegasus'a?
Pegasus sektörün bu neredeyse 2019'un bile üzerine çıkan operasyonel rakamları var. Burada da mesela bunun yansımalarının olduğunu gördük. Satışlar %440 artmış, brüt kar zarardan kâra geçmiş, FAVÖK %1000 artmış neredeyse.
Hı hı.
Zarar rakamı burada finansallardan kaynaklanıyor. Yani finansman yükünden kaynaklandığını söyleyebiliriz.
Ya bu da nasıl bir şey? Oldum olası yani zarar rakamı finansman, zarar finansman. Ya Pegasus'ta şöyle kulağıma <laughs> hayırlı bir geriden gelen pozitif hiçbir şey hatırlayamıyorum yani. Hani Pegasus'ta müthiş şu kârı etti falan gibi bir yönetim şeyi de mi vardır, ne vardır anlamadım ama öyle bir sıkıntı var gibi gözüküyor. Benim bu kendi şahsi fikrim tabii.
Evet, yani sektör iyi olduğu sürece Pegasus'un da beklentileri devam edecektir diye düşünüyoruz.
Devam. Peki.
Tabii Türk Hava Yolları'nın elindeki bazı avantajlar, işte kargo taşımacılığı gibi, daha yüksek bir hub'a ulaşmak gibi bir takım avantajlar Pegasus'ta yok. Ama onun da tabii low cost carrier dedikleri daha düşük maliyetle Yolcu taşımacılığı yapan bir operatör olmasından kaynaklı bazı avantajları da var.
Evet.
Bence etkisinin şeyden kaynaklı piyasada hani beklenenden daha az zarar açıklamasından kaynaklı etkisinin nötr olacağını beklemek lazım.
Nötr olarak bekliyorsun. Peki. Şimdi bizim 3 tane hissemiz var biliyorsun. Onları bulmaya çalışıyorum. Bir tanesi Gelecek Varlık Yönetimi.
Evet.
Gelecek Varlık Yönetimi bu şey yer çekimine karşı gelen hisseler. Gelecek Varlık Yönetimi olarak başlayalım.
Bu iş modeli olarak borsamızdaki sektörünün tek temsilcisi bildiğim kadarıyla. Yeni halka açılmış olan şirketlerden bir tanesi galiba geçen sene 2021'de açılmış olması lazım bu şirketin. Bu arada hani böyle flashbacklerde veriyoruz şirketle ilgili sadece teknik kısmını da.
Dur dur sen daha geri gel de Flashback'in kralını vereyim ben. Şimdi bak burada halka açılıyor hisse.
Evet.
Halka açıldığı yeri görüyorsun.
Evet.
Ondan sonra İbadullah halka açılmanın altında gidiyor.
Evet.
Nasıl oluyorsa bu kadar altında gidiyor, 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 gidiyor. Nihayet bir şekilde kendini halka arzın üstüne atıyor.
Aynen öyle.
Yani çok uzun süre halka arzın altında kalmış bir şirket.
Yani şeyine bakmak.
Yorumları kapatamıyoruz çünkü oradan neler istediğinizi görüyoruz. Haklısınız. Ekrandaki grafiklerin üzerine maalesef düşüyor. Çok doğru. Ama onu kapatırsak bu sefer ne istediğinizi bilemeyeceğiz gibi bir paradoks yaşayacağız. Evet, devam.
Şöyle kısa vadede güzel bir yükseliş trendi devam ediyor. O desteğinden de bir yeni alıcıyı çekmiş kendine, bir yeni alıcılarla beraber yukarı doğru hacimli bir şekilde bir çubuk koymuş.
Tamam.
Buradaki görüntü sanki şu üstteki alçalan trendi de test etme ihtimalinin 13.80'lere denk geliyor. Yüksek olduğunu gösteriyor gelecek varlıkta.
Zarar kes 12.70, hedef fiyat 13.80 demişiz.
Bravo, güzel. Evet, gayet güzel. Yani ben de versem bunu verirdim.
Tamam. Dolayısıyla gelecek varlık yönetiminden dakika skoru aldık.
Evet.
Tekfen.
Tekfen'e bakalım. Tekfen
Tekfen'e Ali Pandır geldi yönetimin başına. Dolayısıyla orada bir katma değerli daha rafine işlere yöneleceğiz diyordu bu özellikle taahhüt ve inşaat tarafında. Üçüncü bir sektör arayışı içerisindeyiz diyordu gübrenin dışında. Geçenlerde bir röportajını takip ettik. Ne diyorsun Tekfen için?
ya sektörün, yani biz, piyasaların bildiği bir insan. Yani başarılı bir profesyonel.
Yani o Tofaş'ı var, Ereğli'si var, Ali Pandır'ın müthiş bir tecrübesi var.
Yani aynen. Aynen. Şu anda da zaten kısa vadeli yükseliş trendi devam ediyor.
Hı hı.
Hareketli ortalamaların altına bir gün sarkmış. O da hemen toparlamış ve sonrasında da trendini devam ettirme konusunda inatçı olduğu gözüküyor. Başarılı bir ikinci çeyrek rakamı açıkladı.
Hı hı.
Hep sürekli olarak hani gübreden kazanıp inşaattan Darbe yiyen bir şirketti. Bu da son bilançosunda inşaattan da artık eskisi gibi şey olmadığını, darbe yemediğini
O da altını çiziyor. Diyor ki daha rafine işlere bakacağız, daha gelir kurgusu garanti işlere bakacağız gibi gibi yorumları var.
evet
Tekfen'de buradan tavsiye ediyoruz.
ediyoruz.
Açık ve net olarak da söylüyoruz.
Stopuna dikkat ederekten.
Ha ne demişiz onu da söyleyeyim. 26.16'da zarar kes, 28.10'da da hedef fiyat demişiz.
Evet, gayet güzel.
Ondan sonra devam ediyoruz. West B. Vestel Beyaz.
Vestel Beyaz Eşya'da da şurada mesela hareketli ortalamalarının birbirini kestiğine şahit oluyoruz. Yani 50 günlük hareketli ortalaması 200 günlüğün üzerine yok. 10 günlük hareketli ortalaması 50 günlüğün üzerine atmış.
Hı hı.
Kısa vadede yükseliş devam ediyor. Hacim katılımının olduğunu gösteriyor. Burada da şöyle bir destek çizecek olursak şayet dünün gördüğü en düşük seviyeyi de zarar kes seviyesi ki o aşağı yukarı 8.95'e geliyor. Bu seviyeyi stop loss olarak kullanıp pozisyon korunabilir.
Evet.
Almış olanlar için, alanlar için de yine burası zarar kes seviyesi olarak kullanılabilecek yerler.
Peki, sesten soluktan memnunsunuz herhalde sevgili izleyiciler. Genelde yorumların yarısı ses şöyle ses böyle gibi idi. Kıymetli arkadaşlarımız içeride bir takım kablolar çektiler, bir şeyler yaptılar. Anladığım kadarıyla işler orada iyi gidiyor. Ne diyorsun Sasa ve Aselsan? Peki YouTube'dan Sasa ve Aselsan varmış. Metin Bey'in sesi az geliyor. O artık doğuştan. Sasa ve Aselsan. Bağıra çağıra anlat abi.
<laughs> Şimdi Sasa da yani orta ve uzun vadede yükseliş trendi devam ediyor. 50 TL, 50,5 TL civarında bir destek seviyesi var.
Hı hı.
Kısa vadede 3 gündür satışla karşılaşan bir görüntüsü var. Bu haber güzel. Bu haber de son işte KAP'ta okuduğumuz KAP haberi de güzel.
İşte bir sürü yer alıyor.
Ama tabii yani burada orta uzun vadede yatırımcıları devam edeceklerdir mutlaka ama kısa vadede biraz stop loss'larını yakın tutsunlar.
Orada zaten galiba işlem hacmi de ufak ufak göz kırpıyor gibi. Biraz daha böyle bir aşağı doğru seyrelme var.
Evet. Yani işlem hacmi yani düşerken hisse işlem hacmi düşmemiş, halen daha şeyli, talepli olduğunu da gösteriyor olabilir ama neticede burada birileri de kısa vadede bir realizasyon yapıyorlar şirkette.
Evet, ses güzel diyorlarmış. Bunun bir resmini çekip bir köşeye asalım. Sağ ol Erenay'cığım, sağ ol Masar'cığım. Kronik bir şeyi halletmiş oldunuz ikiniz.
Neydi? Aselsan mıydı öbürü?
Sen de bağır abi <laughs> biraz.
Bağırıyorum, bağırıyorum.
Sasa öteki neydi? Bir şey daha vardı.
Aselsan.
Aselsan, evet, Aselsan. YouTube'dan gelen Aselsan'ı gür bir sesle anlat bakalım.
Evet, YouTube.
Şimdi Aselsan'da nispeten görüntü şeyin arkasında kalmış, endeksin arkasında kalmış bir yükseliş. Biraz mahcup bir yükseliş var burada. Yani çok güçlü bir teknik görüntüsü yok.
Peki.
Bilançosu kötü gelmedi ama burada şey var. Yani sıkıntısı yeni sipariş almakta, büyük montanlı sipariş almakta zorluk çekiyor olması. Tahsilat sorununa alışmıştık ama bir de yani bunun üzerine blok blok böyle devletten aldığı, ordudan aldığı siparişler oluyordu.
Hı hı.
Bir ara 11 milyar dolarlara falan çıkmıştı Aselsan'ın şeysi.
Hı hı.
Sipariş backlog'u, bekleyen siparişleri. Burada galiba 8 milyar dolara kadar falan da düştü. İhracat burada destek vermesi lazım. Bir, ikincisi sivil taraftaki siparişlerin destek vermesi lazım şirkete.
Bir de tahsilat değil mi? Sen tahsilat diyordun.
Tahsilattan dolayı borçluluk seviyesi de yükselmiş durumda.
Hı hı.
Yani şirket tahsilatlarını zamanında yapamadığı için işlerini çevirebilmek için yeni borç eklemeleri yapabiliyor veya borcunu çevirmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla biraz böyle şirketi beğenmekle, potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünmekle birlikte şeydeyiz.
Evet, bu arada Burcu da hiç olmazsa izleyici olarak bizlere katıldı.
Biraz daha,
Burcu'cum çok geçmiş olsun. Senin yokluğunu bizim burada kurtarmamız mümkün değil. Çok çabuk iyileşip hemen yanımıza gelmeni bekliyoruz.
evet, Burcu'ya da geçmiş olsun diyoruz.
Çok geçmiş olsun. Evet, tamam mıyız?
Yani 24, şöyle 24 lirada stop loss, zarar kes.
Ne oluyor? Alıyor muyuz? Veriyor muyuz? 24 lirada stop loss yapıyoruz.
Evet.
Aselsancılar dikkat ediyoruz.
Sonra tekrar altına gelirse sonra tekrar bakmak üzere ilgileniriz. Yani bir yere kaçmıyor şimdilik görüntüsü böyle.
Okey. Hemen global bir şey söyleyeyim. Spor hisseleri. Galatasaray, Fener, Beşiktaş ve Trabzon. Bunlar da hareketlilik oluyor. İşte lige bakarak Trabzon 2 hafta kazandı. İşte geçen sezonun aynısı devam mı edecek gibi bir baza dayandırıp yapılabilecek yorumlar var. Daha çok erken neyin nesi diyebilirsin. Ya spor hissesi mi nereden çıktı diyebilirsin ama bakıyorsun yine dönem dönem işlem hacminde ilk beşlere, ikincili, üçüncü zorlayan çeşitli hisseler oluyor. Burada takımın ismi önemli değil. Önemli olan spor hissesi adı altında ki yorumların. Yani burada ona bakalım buna bakalım demiyorum. Spor hisselerine genelde ne diyorsun?
Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olan takımı bulabiliyorsanız mali durumunu bayağı bir düzeltiyor Şampiyonlar Ligi.
Hı.
O yüzden <laughs> hani tutturabiliyorlarsa önce şampiyonu tuttursunlar.
Anladım.
Sonra da Şampiyonlar Ligi'ne gitmek.
Orada da ama klasik şey yaşanıyor. Liderliğe giderken son 3-5 haftaya kadar ciddi bir yukarı oluyor. %100, %200 gibi. Şampiyonluğa dokunduğu anda da ciddi bir realizasyon geliyor.
Aynen öyle. Yani bunu biraz şey gibi hani spordan, yani futbolda hangisinin şampiyon olabileceğini anladığınız zaman nasıl mesela iddia oynarsınız kazanırsınız ya, <laughs> bu da biraz böyle gibi.
Hı.
Ama bence hani öbür taraftaki piyasa daha alternatif olarak daha çok kazandırma <laughs> potansiyeli var.
Yani hisse senedi yatırım yapıyorsan Gönülden hangisini yapıyorsan o başka bir şey. Ama hisse senedi tarafında çok da sıcak bakmıyorsun. Anladım.
Yani eskiden şey yaparlardı. Taraftar olduğunuz kulübün hisse senedini takastan çekip çerçeveletip duvarına asarlardı. O da bana daha çok sıcak geliyor.
Ben orada kaldım diyorsun.
<laughs>
Süper. Evet, spor hisseleriyle ilgili görüyorsunuz. Bunları diyebiliyoruz. Tamam, hem YouTube'dan sormuşlar hem her yerden soruyorlar. İstek parçalara başlıyoruz. Doğan Holding. Bu koşuşmanın içinde yok işte Tekfen'dendi, ne bileyim Eczacı'yı konuştuk, onu bunu konuştuk. Doğan için ne diyorsun? Bir karel hata oldu. Onun dışında Yatırım Bankası konuşuldu. Kasada tonla para var.
Yani şöyle Doğan Holding beğendiğimiz, ucuz bulduğum ve yakından takip ettiğim bir hisse senedi.
Hı hı.
Burada da teknik görüntüde hani şurada kısa vadeli bir yükseliş trendi içerisinde halen daha bozulmamış ama bu biraz ortalamalarından çok hızlı gitmiş. Biraz hızlı koşmuş görüntüsü var. Dün de satışlar hani baktığımız zaman hacimsiz de olsa şey gelmiş, satış gelmiş.
Hı hı.
Çok düşük bir hacimle. Yani kısa vadede biraz zor bunu karar vermesi. Hani 4.25'e kadar geri çekilme ihtimali de var.
Peki.
Buradan destek bulursa şayet burada mesela yeni alıcı kendine çok rahat çeker. Hacimsiz düştüğünden dolayı bugün mesela direkt artı başlayıp yukarı devam da edebilir.
Hı hı.
Yani yeni iş kollarına giriyor. İşte karel alımının haricinde de başka <clears throat> sektörlerden de yatırımları var. Ben beğeniyorum operasyonel tarafta. Zaten likit kaynakları da var. Yani elinde hani borçluluğu olan bir şirket de değil, net nakit pozisyonu olan da bir şirket. Dolayısıyla yakından takip etmek lazım Doğan Holding'i.
Hı hı. Ya biraz böyle azıcık kenter koşuyor mu derler. Yani yavaş yavaş bakıyorum piyasaya, iyi bir fırsat bulursam yatırım yaparım gibi bir görüntüsü var.
Evet, doğru. Aynen.
Peki Sabancı Holding. Ya ben Sabancı'da herkesten özür diliyorum. Bir hata yapmışım. Yayınların çok uzun zamandır atıp tutuyorum. İşte Akbank Sabancı'nın %70'i 80'i falan değil. İşte öyle değilmiş. Geçenlerde gördüm. %35 civarı bir şey var. Akbank'ın finansın etkisi var Sabancı Holding'in içinde. Enerji de %30 civarında.
İşte ikisini toplayınca %70-80 yapıyor ama.
Tamam ama biri banka, ben banka diye abi Akbank deyip duruyordum.
Biri banka diye ha. <laughs>
Ama enerjiyle bankacılık beraber toplamda önemliymiş. Onun için kusura bakmayın. Şimdi devam edelim bakalım. Yani sadece Akbank falan değil Sabancı'nın içi. Tabii bir sürü halka açık da şirket var. Evet, ne diyorsun Sabancı Holding'e?
Yani Sabancı Holding'de bildiğim kadarıyla holdingin geri alım programı devam ediyor ve bunu da reel olarak fiziki şey olarak alıyorlar, almaya devam ediyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla onun da etkisinden midir bilmiyorum artık. Bu böyle şeyden ortalamalarından bayağı bir uzaklaşan bir yükseliş yapmış. Hızlı bir şekilde yukarı gitmiş. Şimdi onun bir normalleşmesini yaşayacak zannedersem. Bir düzeltmeye girebilir buradan. Temel olarak çok çok ucuz buluyoruz. Hani çok cazip buluyoruz.
Tamam.
Ama dediğim gibi kısa vadede hani bir düzeltme gelebilir.
Bir düzeltme gelebilir. Zaten bu düzeltme geldi gelecek diye söyleyip duruyorsun. Yani bilançoların bitmesiyle beraber sanki iki geri bir ileri gibi bir iklim mi göreceğiz?
Ya biraz böyle hani üçüncü çeyrekle ilgili guidance veren şirketler ön plana çıkabilir.
Tamam.
Veyahut da işte bu talep düşüşünden etkilenmeyen şirketler ön plana. Yeni fırsatlar çıkacak mutlaka. Bunlar düzeltme sürecini yatayda geçirecekler. Ama beklentisi bitip üçüncü çeyrekle ilgili pozitif yönde bir beklenti oluşturamayan şirketlerde bir düşüş trendi oluştuğunu göreceğiz.
Hı hı.
Yani farklılaşacaklar. Çünkü herkes, yani şirket yöneticileri de söylüyorlar. İlk yarımız ikinci yarımız kadar, yani ikinci yarımız ilk yarımız kadar parlak olmayacak şeklinde kendi beyanatları var.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir beklenti bence de yanlış değil. Ben de bu olumlu şey doğru buluyorum yani bunu.
Peki. Çok hızlı 3 tane şirkete bakacağız. Ondan sonra da bitecek. Yarı zamlı bir yayın oldu. Ford Oto'yu çok soruyorlardı. Ford Oto'ya bakalım. Ford Oto'dan sonra süper sürpriz bir hissem var.
Süper sürpriz.
Evet.
Şimdi burada kısa vadeli yükseliş kanalında bir bozulma yok. Hareketin devamının geldiğini görüyoruz. Ama bu açı çok sert. Bunu sürdürebilecek bir şey değil.
Haber desteği mi lazım?
Haber desteği lazım. Bu mesela 318 lira kadar bir geri çekilirse şayet herhalde yatırımcısı üzülmez.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada görüntü hani
Burada satar mısın? Kalkmış gidiyor. Ya ben karımı alayım çekileyim kenara der misin? Yoksa vardır bir sebebi bekleyeyim mi dersin? Genelde izleyicilerimiz, ya en azından ben çoğu zaman hisseyi gerektiği kadar elimde tutamıyorum ama ayrılma zamanı ne zaman olur genelde böyle durumlarda?
ya şöyle, tabii burası bir pazar yeri. Herkes kısa vadeli de düşünür, uzun vadeli de düşünür. Herkesin şeysi, stratejisi ayrıdır. Burada yani benim tarzım şu olur.
Hı hı.
Bu hisseyi taşıyor olsaydım azaltırdım.
Evet. Ha, yarısını veririm, yarısını devam ederim gibi.
Yani üçte birini, %20'sini, 25'ini, 30'unu neyse azaltırdım.
Üçte birini.
Yani yatırım fonunda da aynı şeyi yapıyoruz.
Doğru ya, yani illa aldım verdim diye bir şey yok. Ya yarısı, üçte biri.
Aynen öyle. Yani aynen öyle. Yani çünkü hani burası hani sıfır ya da bir toplamlı bir oyun değil, öyle bir şey değil burada.
Bravo. Hı hı.
Hani en tepeyi şey yapmak için en tepeden satayım, en dipten alayım gibi bir şeye girerseniz şayet hem psikolojinizi bozar hem de kararlarınız hatalı olur.
Bravo. Hiç bakmadığını biliyorum ama izleyicilerimiz soruyor. Dolayısıyla biz de bakalım istiyoruz onlar için. Ersu. Ersu'ya bakalım. Sormuşlar. Demişler ki orada da bir şey mi olmuş? En son gün yükselmiş mi? Evet.
En son gün hacimsiz bir yükseliş olmuş.
Evet. Belli ki belki de izleyicimizin dikkatini oradan çekmiştir.
Yani
Ne diyorsun? Grafik olarak hani şirket hakkında ne bildiğini bilmiyorum ama
bir şey bilmiyorum açıkçası.
Ankara'da Ali Bey'in şirketi, onu ben biliyorum. Çok güzel meyve suları var falan ama çok daha fazlasını bilmiyorum tabii. Ali Akman'ın şirketi. Evet.
Burada tabandan çıkmaya çalışan bir görüntü var.
Hı hı.
Dolayısıyla hani şu sarı olan 200 günlük hareketli ortalama galiba. Evet, 4.50'de 52'de şeysi var. Buranın üzerinde kalırsa yani bir takip etmeye başlanabilir gibi gözüküyor.
Evet, çok bildiğimiz, çok her gün baktığımız radarımızda bir şirket değil ama madem ki sordunuz biz de seve seve size bilgi verelim.
Onun dışında değil.
Evet, daha pek çok şeyler var, sorular var. O Mako'cum da buradan cevap veriyor. Merak eden izleyicilere harika bir interaktif çalışma devam ediyor. En son bakacağımız abicim Anadolu Efes. Ondan sonra artık zamlı yayını da geçiyoruz neredeyse. Anadolu Efes'e de bakalım, işi bitirelim.
Anadolu Efes'te biraz yükseliş trendi yataylaşma işaretleri veriyor.
Hı hı.
36.70 burada destek seviyesi.
Hı hı.
Bilançosu ikinci çeyrekte gayet başarılı geldi. Devamını da getirebilir gibi duruyor. Ama kısa vadede biraz böyle şeyli, riskli gibi de.
Netameli gibi, eskiler öyle der.
Evet. Evet, riskli gibi de duruyor.
Riskli gibi de duruyor. Peki Metin'cim, başladı seans, birazdan başlıyor. Eşleşme zamanı geliyor. Ne diyorsun, var mı ilave edeceğim bir şey?
Yok, hayır. Herkese başarılar diliyorum.
Peki biz de bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilir. Philip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık sadece Borsa İstanbul'da değil, dünya borsalarında da her türlü işlemi tek bir platformda yapmak mümkün. Tek platform, tüm dünya. Bu teknolojiyle tanışmalısınız. Philip Mobil. Bilişim.